B1NARY'den hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün
FIFA 19'da
evet.
teknik direktör kariyerimizde 8. bölümdeyiz arkadaşlar.
<laughs>
Dinamo Zagreb'de oynayacağız. Avrupa'da lideriz. İkinci ile oynayacağız arkadaşlar. Aramızda 2 puan fark var.
Ve farkı arttırmak istiyoruz.
Evet. Daha ikinci maçta lideriz. Deplasmanda oynayacağız. İsterseniz arkadaşlar maça geçelim.
Evet arkadaşlar, Dinamo Zagreb deplasmanındayız.
Kadromuz bu şekilde.
Kadromuz bu şekilde. 4-2-3-1 geniş yine.
Foden'la başladık.
Klasik. Foden'la başladık ve Moses kadroya almadık.
Moses. Kadro dışı Moses.
Bir önceki bölümü izleyenler bilecektir, Moses gerçekten çıldırttı bizi.
Çok kötü.
Evet, Dinamo Zagreb mücadeleye başlıyor. Önde basalım, topu kazanalım. Aldık. Şu pas.
Of, çok iyisin.
Süpersin.
Çok iyisin.
Foden var içeride. Oh, direkt olmasın ya, direkt olmasın ya, direkt olmasın ya.
Ah. B1NARY bile şaşırdı.
Yaptım ortayı. Arka taraf kap. Oha, ama nasıl çıktı? Tüh. Verdim. Yap bir daha. Bir ortada kafa vuruşu gelmiyor. Dışarı, dışarı.
Al.
Adı Rami.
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 Rami vurun lan.
Rami. Oradan orta saha golü var Rami'nin orta sahadan.
Evet.
Eski takımında, Marsilya'dan da daha önceki takımında yanlış hatırlamıyorsam. Şu pas ama kötü.
Oyda. Orsic. Haydi. Oh. Bir an yedik zannettim, korner.
Hatay çıkarmışım. Kaleyi çıkarma.
Aman. Dikkat edelim. Uy.
Aldım.
Alamadım.
Hocam foul hocam. Hocam. No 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 no.
Foden. Foden. Güzel.
Alttan attım. Geçer mi? Geçmez. Abi net kanat. Kanat kanat kanat.
Kanat yani ya.
Her bok kanattan geçiyor.
Sağ kanat aldık, sol kanat da almamız lazım.
Şöyle girdim. Şöyle tuttum. Çıkalım evet.
Yani sürüş de kötü abi.
Çok yavaş kanatlarımız ya.
Ya bir Gary Rodriguez iyi bazen, o da bazen yani. Baksana. Bak mesela
Hız konusunda kanat. Ya stoperden net alması lazım. Daha hızlı olmalı.
bu arada büyük bir hata, ne yaptın ya? Ah!
Offside oğlum zaten bana.
Ha.
Gelişine yok diye füze.
Güzel olurdu.
Deniz Türüç. Ya.
Yapma, ihtiyacımız var, yapma. Avrupa gol kralı.
Sarı kart diyecek bu arada. Ademi, Moro,
Moro. Dikkat edelim.
Orsic.
Aldık. Şimdi verdi.
Emre Belözoğlu verdi Ozan Tufan'a. Bak bomboş. Çok iyi gördün. Phil Foden. Haydi Foden geç. Hadi tekrar dön. Vedat Muriç ve gol!
Gol!
Vedat Muriç.
Vedat Muriç!
Yine sahnede kral. Kral yine sahnede.
Avrupa'da boş geçmiyor Vedat.
Mükemmel gol.
Avrupa'da boş geçmiyor Vedat.
Dakika 31.
Avrupa'da boş geçmiyor Vedat.
Foden'ın pası.
Foden böyle bıraktı. Deniz önüne bıraktı. Vedat ayağın dışıyla topu ağlara böyle gönderdi.
Dakika 31. Vedat Muriç'in golüyle 1-0 öne geçiyoruz.
<laughs>
Ne oldu Aktancığım? Bir çağrışım mı oldu Aktancığım senin için? Dakika 31 bir çağrışım.
Aa, çağrışım falan aman. Puh puh. <laughs>
Altayke.
Başladım.
Rami.
Sadık Çiftpınar. Bir şey gördüm, deneyeceğim onu. <laughs> O değil.
Denenin Allahu Ekber.
Yapma be.
Altayke.
Çal çal. Verdi.
Muriç. İyi gördün Muriç.
Süper, süper.
Geri Rodriguez. Geri Rodriguez. Geri Rodriguez.
Yap.
Açtı ortayı, kafa ve gol.
Hadi be. Şaka.
Dinozor. <laughs> Oy ne yap? Ben öyle bir müdahale yapmak istememiştim ama neyse. Aldık topu Sadık Çiftpınar.
Güzel. Oo Emre ne yaptın?
Emre. Adil Rami. Rami'den iyi bir pas.
Harika pas.
Deniz Türüç. Allah.
Şu da geçer. Hadi be.
Oy.
Hadi be. Geçse aman.
Petkovic. Kadzior. Allahu Ekber.
Aldık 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 aldık. Verdim.
Çok iyi bir pas mı? Değil.
Ama kötü kontrol.
İyi pastı ama kötü kontrol.
İyi pas. Kontrol kötü. Evet, ilk yarı 1-0 öndeyiz.
Evet. 1-0 öndeyiz ilk yarı.
Bu arada arkadaşlar ben hala Başakşehir maçının hüzününü unutamadım.
İzleyenler bilir. Başakşehir maçı. Ya oğlum ne hatırlattın ki?
Yani.
Neyse arkadaşlar, ikinci yarı sizlerleyiz.
Evet arkadaşlar, ikinci yarı Vedat'ın dokunuşuyla Fenerbahçe'miz başlıyor. Şöyle bir pas. <laughs> Demek dikkat dikkat, çık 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 çık.
Lan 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 lan.
Abi yan niye çıktı o?
Harbi niye öyle? İnsan bir koşar lan.
Gerçekten enteresan bir pozisyon.
Allah Allah. Be Uzi bak be Uzi. Uzi gibi çıkıyor bu arada. Kaziyor. Açtı ortaya kafa. Değil. Altay. Bir degaj Altay'dan. Geri Rodriguez indirir mi? İndiremedi. Sunjic. Kaziyor. Kaziyor'dan bir orta kafa değil. Sadık. Top yine onlarda. Aman dikkat edelim, gol yemeyelim orada. Allah. Korner.
Korner.
Ah.
<laughs>
Ah. Gustavo'yu da kaptan yerine mükemmel bir gol atmıştı Gustavo Sivas'a.
Aynısını bir daha bekliyoruz. Şöyle bir kafa. Bir şey yap, bir şey yap, bir şey yap. Yap, orta yap. Vur. Ozan!
Aman Ozan, Ozan. Al.
Oğlum Max'ı alırdık lan. Neyse.
Neyse.
Yap ortayı.
Lan dur.
Yap. Yap, gol olsun.
Yap.
Baskıyı bırakmayalım, evet, uzaklaştırdılar, top bizde.
Rodriguez, Ozan Tufan. Deniz Türüç. Ya Deniz.
Fu.
Ya şu iki kanatla bir an önce gitsin ya. Vallahi. Of, mal etti Petkovic.
Aman aman aman.
Petkovic mal etti. Altay. Bizim Altay'ımız var ama. Bizim Altay'ımız var.
Çok sarsakladık.
Sadık. Luis Gustavo. Esneme challenge oldu. Allah! Bu video esneme challenge oldu. Ne yaptı? O, hadi geri yetiş, geri yetişti.
İşte böylesi lazım bize. Yo yo, vazgeçtim. Lazım falan değil.
<laughs> Vazgeçtim. Böylesi lazım değil bize abi.
Hız konusunda böylesi.
Öylesi lazım değil.
Teknik daha iyi. Ya offside falan ver. Ne foul. <laughs>
Offside verdi bu arada Gustavo.
Söz dinle.
Gustavo verdi. Vedat Muriç. Kaçtım. Allah! Ay!
Rövaşatayla uzaklaştırdı, bravo.
Ve maç sona eriyor. 1-0 yine galibiz. Avrupa'da namağlubiz. Sahnede yine Vedat Muriç'in golüyle arkadaşlar 1-0 yendik.
Evet.
Liderliğimizi sürdürüyoruz.
İkinci maçta görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Evet arkadaşlar, iç sahadayız. Şükrü Saraçoğlu Kadıköy'deyiz. Ankara Gücü rakibimiz. <coughs> Korona. Ankara Gücü rakibimiz arkadaşlar. Mücadeleye Vedat'ın dokunuşuyla başladık.
Hızlı bir atak deneyelim hemen şöyle. Vedat Muriç. Allah Kruse.
Seri bir şeyler yap. Vermesin artık.
Vedat Muriç. Ah be Vedat be. Ah be Vedat be.
Evet.
Vedat Muriç'in performansını çok beğeniyorum bu arada.
Evet, Avrupa'da özellikle.
Her maç maşallah nazar değmesin gol atıyor.
Bir orta top yana ağlarda.
Aman.
Yap.
Lan bir Kruse aç ortanı.
Pas. Direkler peşimizi bırakmıyor. Küfür ediyor B1NARY.
Oy.
Bu bu.
Oh.
Orcan.
Gustavo'nun var öyle golleri.
Altay eski takımına karşı bu arada.
Bu arada bir espri yapayım mı? Amına koracağım.
Ha ha ha. Mozla vurma abi.
Ya bak böyle oyun zevkim de kaçıyor biliyor musun? Ben uzaktan şut denemek istiyorum. Ne bileyim belki gol izlerim. Dıt.
Namına amına.
Deniz Türüç. Max Kruse. Allah.
Ya Moz var.
Ya Moses atma ya.
Yetiş var, ona yetiş var.
Yetiştim.
Çek, çek.
<laughs> Ya ayağını. Ya ayağını.
O ya al direkt bir lastikçiye falan götür ya. Ciddiyim ya. Ara. Yok yok. Evet aldım.
Güzel.
Çektim. Verdim. Vurdun. Vurdun. Ya hayır, onunla vurmak istemiyorum.
Ya Moses'a bırakma. Moses'a bırakma. Moses'a bırakma, attın be, helal olsun sana.
Aferin.
Victor Moses. Sonunda affettirdi kendini.
Bir dakika, bir şükür namazına gidip geliyorum.
Şükür namazına gidelim.
Aman değme değme adamlara değme.
Neyse. En azından attık arkadaşlar. 1-0 öndeyiz Kadıköy'de. Victor Moses. Güzel de gol attı ha.
Gol.
Güzel gol. Affettirdi mi kendini? Affettirmedi daha.
Yok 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 yok.
Daha kendini affettirmedi.
Ankara Gücü'nü atmayacak da neye atacak zaten?
Yani bir derbide böyle Galatasaray'a atsa belki affederiz.
O zaman affederiz.
Aman aman gol yemeyelim. Aman gol yemeyelim. Aman gol yemeyelim Altay.
Hemen hemen hemen. Oha! Ya.
Ya.
Ne yapıyorsun lan? <laughs>
Allah!
Güzel kontrol.
Şu pasta güzel.
15 kişiye saldırdım. Vurdum, vurdum. Penaltı. Penaltı be. Penaltı be. İşte bu kadar be.
Farkı açmamız gerekiyor.
Evet, Ankara Gücü'ne bir 6 gol atalım bence. Vedat Muriç. Vedat geliyor. Vedat Muriç! Vedat Muriç!
2-0. 2-0.
Bol gollü bir maç olması dileğiyle 2-0 arkadaşlar. Dakika 26. Vedat Muriç'te 2-0 öne geçiyoruz. Zaten öndeydik.
Evet. Evet, Ankara Gücü'nün hata Emre Belözoğlu'yla aldık şimdi topu. Deniz verdi. Max. Max araya kaçan var.
Ah!
Puh. <laughs>
Harbi bu yani.
Aman aman, yapma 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 yapma.
Gol yeme! İşte böyle.
Altay.
İşte böyle. Tyler Boyd.
Tyler Boyd.
<laughs> O değil bence. Bu mu? <laughs>
Aman.
Tyler Boyd açtı ortayı.
Bir ortada Deniz. Şimdi Kruse önüne istedi. Cruz. Kruse ya geç kaldım. Önceden atsa ben de Vedat'a atacaktım.
Deniz.
Ver ver, yap bir şeyler.
Allah!
Puh.
Ya sana kaç kere dedim uzun pas atma. Uzun pas.
Ama öyle üstten atmazsan da geçmiyor.
Kruse.
Pas. Ver bir daha git. Evet, harika.
Oy! Victor Moses'a bak. Aç ortanı. Allah ve gol.
3-0 3-0 3-0 farka gideceğiz dedik.
3-0.
Fark olacak dedik.
Farka gideceğiz dedik.
Gideceğiz. Gideceğiz, o fark geliyor. 3-0 oluyor Ankara Gücü karşısında.
Max Kruse.
6-0 yapmak istiyoruz, 6. İlk yarı 3, ikinci yarı 3. 6-0 olacak. 6-0 olacak.
6-0. Hadi bakalım. Hedefimiz 6-0 arkadaşlar. Farka doğru gidiyoruz.
Farka ihtiyacımız var. Puan tablosunda avarajımız çok düşük. Deniz Türüç. Deniz. Deniz içeriye kat etti.
Deniz.
Deniz çekti. Deniz.
Deniz. Ver. Ver Kruse'ye ver.
Verdim.
Gustavo'nun var öyle golleri.
Korner. Savunmadan sekiyor top. Kornere çıktı.
Victor Moses.
Ver.
Açtı ortayı.
Vur kafayı. Vurdurmuyor savunma.
Vurma. Ver. Ömer Bayram.
Hadi be. Güzel tekti. Önüne güzel düzeltti.
Evet.
Ama çok alır. Aman. Tamam, yetişir. Yetişir Zanka. Zanka yetişir ona. Murat da geldi.
Çok iyi bir müdahale.
Evet, aldık.
Mükemmel bir müdahale. İlk yarı 3-0 arkadaşlar.
Evet, ilk yarı 3-0'lık farkımız da son buluyor. İkinci yarı sizlerleyiz. Evet arkadaşlar, ikinci yarı Ankara Gücü başlıyor. Bu arada iki tane değişikliğimiz var. Max Kruse yerine Ferdi Kadıoğlu'na bıraktı. Emre Belözoğlu yerine Phil Foden'a bıraktı. Top şu anda Phil Foden'da. Foden verdi pasını Ömer Bayram.
Ömer.
Foden.
Foden.
Güzel kaçtı. Foden sıyrılamıyor.
Ah Foden. Foden K.
Çok iyi bir pas.
Oo. Dikkat et orada.
Karabulut. Karabulut açtı ortayı.
Orta arka taraf koyabilirdi bu, yemeyelim.
Allah Allah bismillah. Altay K. Bayram K.
Verdi Zanka. Zanka sıyrıl. Taç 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 taç. O da olmadı. Taç da olmadı. Geç.
Pinto. Karabulut.
Dikkat dikkat dikkat.
Karabulut. Karabulut dikkat K.
Arka taraf. Bravo sana.
Bayram K. Moses. Ferdi. Ferdi uzun zamandır oyunda olmamıştı Ferdi.
Şans veremiyorduk Ferdi'ye. Dikkat Allah.
Dikkat.
Evet, devam ediyoruz.
Evet. Ankara Gücü atak deniyor ama biz yeniyoruz lan, siz kim köpek? Gustavo.
Ferdi. Şu pas.
Ah be. Ferdi'nin biraz performansı mı düşmüş?
Evet, oynatamadığımız için Ferdi Kadıoğlu.
Oynatamadı. Ama şans tanıyalım, ne oluyor?
Az.
Ya
Ah.
hakemlere de var ya.
Pinto! Top barajdan sekiyor.
Allah.
Akçay.
Deniz Türüç. Deniz Türüç koş. Deniz Türüç Vedat koş. Deniz Türüç Vedat koş. De ay çok güzel. Vedat Muriç.
Harika.
Haydi Vedat. Penaltı. Penaltı.
Penaltı!
Penaltı.
Penaltı!
Penaltı.
Penaltı.
Bir penaltı daha. Bir penaltı daha.
Evet.
4 olacak. Yine Vedat Muriç.
Şöyle Vedat.
Vedat Muriç.
Vedat.
Vedat Muriç.
Aynı köşeye, aynı gol.
Yes, yes.
4-0 oluyor. 66. dakikanın içerisindeyiz. Vedat Muriç böyle geldi.
Mükemmel.
Aynı köşeye gönderiyor topu, top ağlara gidiyor.
Vedat Muriç.
Kaleci ile top ayrı köşelerde.
Elektrik mi yaptı Vedat Muriç?
4-0 oluyor.
Gayet iyi.
Dikkat edelim.
İlhan Parlak mı?
Dikkat.
Aman aman ne yapıyorsun?
Saçmaladık.
Oh.
<laughs>
Cidden. Yani 4-0 da yine yemeyelim gol. Zaten averajımız da kötü. 2 gol daha atsak aslında mükemmel olur.
Altay tek yumruk.
Aga be.
Oo, özür dilerim. <laughs>
1, 2, 3, 4, 5, 6 tane atılır mı be?
6 tane atılır mı be? Oha Fenerbahçe.
Oha Fenerbahçe.
Hadi 6 atalım da şu marş söyleyelim ya.
Aynen. Doya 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 o marşı söylemeyi istiyorum.
Hadi 6 olsun. Evet, devam ediyoruz. Friki kullanacak Muli.
29 metre.
Skorine vurdu, kaleci Altay.
Allah Altay. Altay çok soğukkanlı.
Dediğimiz an topu kaybettik. Kanteros. Özür diliyorum. İlhan Parlak, Altay.
Altay. Altay. Altay. Çok seviyorum Altay ya. Kraldır ya. Mükemmel kurtarışları var.
Kaleciye ihtiyaç duymuyoruz. Arka taraf dikkat edelim. Uzaklaştırdık. Şimdi Deniz Türüç aldı. Deniz Türüç. Deniz. Deniz. Deniz.
Aa!
Hayır hayır hayır. Ya abi Vedat'la koşmuyorum ki. Max'la koşacaktım ya.
Neyse.
4-0. Hadi 6. Hadi 2 gol daha. Hadi. Hadi Fener.
Saldır Fener. Haydi Fener. Saldır Fener. Saldır Fener.
Ya Moses oraya mı atıyorum ya? Of, değiştirecektim de değişiklik hakkımız yok.
Haydi bastır. Haydi bastır. Haydi bastır Fenerbahçe. Ömer Murat Sağlam. İyi bir pas. Allah tekrar dön. Oy!
Düzelt. Öyle vurma. Öyle vurursan geçmez.
Öyle vurma, öyle vur.
Kafa vuruşu Murat. Kaldık, oyun kastı. Dikkat.
Ya Vedat. El kol yapma lan. Koş işte. Bir şey demiyoruz sana. Gol atıyorsun tamam da yani.
Dikkat, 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 dikkat. Dikkat, dikkat.
Dikkat, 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 dikkat.
Uzaklaştır.
Güzel.
Vedat artık al şu topları. Güzel pas.
Gustavo.
Moses.
Victor.
Ya. <laughs>
Victor. Victor bir gol attın diye hemen.
Ya. Yok yok ya, bu derbide atsa da affettiremez bize kendini.
Aynen.
Ataklarımızın açık ve net şekilde
Cidden koyuyor.
Gol bizim.
Bizim.
Kullan kullan kullan. Kullan.
Dikiyorum lan.
Dik. Zanka. Uzun.
Oy gol.
Bir vuruş topu ağlara gidiyor. Ve 6-0 olmasa da 1, 2, 3, 4, 4 tane atılır mı be?
O zaman şu maç söyleyelim mi? 4 tane atılır mı be?
Oha Fenerbahçe.
Oha Fenerbahçe.
Aynı adamlarla. <laughs> Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geliyoruz. Bu arada gelmiyoruz, bir dakika.
Gelmiyoruz orada açtım.
Gelmiyoruz. Şeyi göstereceğiz.
Ana menüye dönelim.
Bakalım kaçıncıyız Süper Lig'de.
Bugün maç yokmuş.
Evet hadi. Hadi hadi. 3, 4. Dördüncüyüz.
Altıncıyız.
Altıncı, bir dakika ya. Derbi var.
Derbi var. Bir sonraki bölüm Galatasaray derbisi.
Galatasaray'da ikinci, onları yenersek gerçekten inanılmaz bir Beşiktaş'ta bir dakika.
<laughs>
Onları yenersek gerçekten <laughs>
Evet arkadaşlar,
dur dur.
Onları Galatasaray'ı derbide yenersek
Mükemmel bir avantaj sağlayacağız. Şu an Galatasaray'la aramızda 6 puan fark var arkadaşlar. Liderle de 12 puan fark. 6.
Niye altı?
6. Neden 6? Sizce aramızda neden 6 puan fark var?
Evet arkadaşlar. Aşağı yazın. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ederiz.
Kendinize iyi bakın. Derbide görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.